Arkadaşlar merhaba. otuz bir Mart iki bin yirmi iki Perşembe akşamı Şanlıurfa'dayız. Evet, e, güzel vilayetimiz Şanlıurfa at yarışlarında, e, tahminlerimizle beraberiz. Arkadaşlar, e, Göbekli Tepe'nin de bulunduğu yer tüm dünya ismini duyurdu, e, arkadaşlar. Evet, burada şimdi, e, tahminlerimize geçtiğimiz zaman birinci koşu on yedi kırk beşte Maiden bir koşuyla başlıyoruz. dört yaşlı Araplar bin yedi yüz metreye çıkacağız. E, çıkacaklar. E, evet. Burada, e, bugün arkadaşlar iki tane altılı ganyanımızın, e, şablonunda iki tane alternatif banko, bir tane de tekimiz var. Evet, şimdi burada bu boş koşuyla başlıyoruz. Boş koşulardan dediğim yani birinci dörtlü ganyanın ilk ayağıyla başlıyoruz. Öyle söyleyeyim. E, tabii biz kendimizi altılı ganyana, e, daha çok fok-, fokus ettiğimiz için, odaklandığımız için boş koşu diye verdik. Şimdi arkadaşlar burada Maiden dişiler dört yaşlı Araplar bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, burada bir numaralı Tek Maviş bir için çok uygun bir grup. Abdullah Çankaya, açıkça söylemek gerekirse benim çok güvenemediğim bir apranti arkadaş. Hani burada eğer bocalama yapmazsa kazanması lazım. Bunu tek atmak gerekiyor ya bu safkanı. E, bu safkanı burada geçecek, e, çok fazla böyle rahatsız edecek bir at da yok. Ha, e, köy, e, son koşusu çok iyiydi. E, burada İsa Katar'la. E, yani bir ve sekiz de geçilebilir burası. İlla tek atmak zorunluluğu yok burada. E, bir şekilde, e, bu iki tane safkan köy ve, e, tek mavişmin arasında bir, e, yarış izleyeceğiz gibi geliyor. E, burada altı numaralı Hedefi Zorlu benim sevdiğim bir safkan. E, dileyenler hani artık at yazmak isteyenler buraya. Bu Hedefi Zorlu'ya da bir bakabilirler. Son Şanlıurfa'da pistini çok sevdi bu safkan. E, Fesih Çetin başta bir ikincilik bir de üçüncülük yaptı Şanlıurfa'da. Sonra Diyarbakır'a gitti. Orada yine Fesih Çetin başta zorlamadı fazla. E, üç boyda geç çıkınca, ki böyle bir geç çıkma durumları da var Ad-, Adana'da yaptığı yarışlarda. Ama Şanlıurfa'da bunu yapmadı her ne hikmetse. Sevdi bir, bu piste Hedefi Zorla. O yüzden burada baktığımız zaman arkadaşlar, e, üç tane at yazmakta yarar var. Yani yazmışken bari üç at yazalım. bir numaralı Tek Maviş bir, sekiz numaralı Köy ve, e, aynı zamanda altı numaralı Hedefi Zorla diyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci koşu şartlı dört, beş ve yukarı Araplar bin dört yüz metre, e, çıkacaklar. E, burada beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının on iki tanesi yan yana gelmiş durumda. Arkadaşlar burada dört tane at var. altı numaralı Gülayfer, e, Mehmet Doğan, artık bu atın zamanı geldi. Fakat E, bu grup biraz ona sert gelecektir. Bilmiyoruz yani neden e, bu grupta böyle. Evet, dokuz numaralı Şirin Mişirin Mehmet Akyavuz'la kesinlikle ihmal edilmemesi lazım. Ha, normalde altı ile, altı ile dokuz arasında geçecek bir koşu olarak biz görüyoruz normalde. Ama tabii burada bir numaralı Dehibe Hanım, e, İsa Katar'la ve on numaralı Uçan Abla Fesih Çetinbaş'la da e, bir ses getirecek durumdalar arkadaşlar. altı, dokuz, bir, on diyoruz. E, bakalım burada nasıl bir e, sonuç çıkacak. Evet, üçüncü koşuya geçtik şimdi. Yedili Plase'nin e, başlangıç ayağıydı o ikinci koşu. Şimdi altılı ganyanın başlangıç ayağına geçtik. Handikap on altı, dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. on bir tane e, safkan var burada. Evet, burada da arkadaşlar şimdi tabii e, ilk ayak e, sendromu e, direkt var burada. E, yedi numara, ancak yedi numaralı tek o at. Yani şimdi bakın bu e, tek o at keşke burada olmasaydı. Yani başka bir yarışta olsaydı mesela üçüncü, dördüncü koşu da olur, beşinci koşu da olur. Direkt bizim bankomuzdu bu. E, şimdi burada bu grupta banko atılacak bir durumu yok bunun arkadaşlar. Ama iyi koşacak. Evet, elli kilo bir de. E, bin dört yüz metre. Bu da Mehmet Şakir de bindirmişler üzerine. E, yedi numara alternatif banko olarak tabii ki önermek durumundayız. Ancak e, altı tane daha at vereceğiz burada. altı numaralı Geyikli Abdullah Çankaya ve sekiz numaralı Serdar Han Burhan Sarıdal'da. dokuz numaralı Hawaii Storm Hikmet Sarıdal. iki numaralı Berat'ım Ahmet Hasan Bayar. bir numaralı Akınşah Fesih Çetinbaş. on numaralı Blue Ribbon Sadık Altay. Ve dört numaralı Jiminy Cricket tekrar gelebilir. Çok iyi koştu Ali Şanvar'la. Yani burası yedi alternatif banko, altı, dokuz, iki, bir, on ve dört numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar. Yani özellikle bu iki numaralı Berat'ım e, aslında e, bakalım nasıl koşacak çok merak ediyorum. Yani böyle kaliteli bir safkan arka arka kazandırdılar. Yani oyuncak ediyorlar arkadaşlar. Güzel, güzelim atları oyuncak ediyorlar. Evet, yedi alternatif banko dedik. altı, dokuz, iki, bir, on ve dört dedik. Dördüncü koşudayız şimdi. Handikap on üç. dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Hani uzun metrajlı diyebileceğimiz bir koşu. Birinciye de yirmi altı bin beş yüz liralık muazzam bir ödül. Arkadaşlar bir ödül var ki yani e, akıllara şenlik yani. Neyse, on altı tane e, safkan var burada. E, gördüğünüz gibi bu handikap on üç koşuda.
Evet, burada dört tane atımız var. dört numaralı Uçan Halil ve iki numaralı Ertunga ilk atımız bunlar. Yani Hasan Altundağ ve Vedat Kızmaz. on numaralı İsmail Han Yunus Çelikbaş'la. üç numaralı Kara Çocuk Ali Şanbahar ve on beş numaralı Mızaklan Kırmızı Ekürler Abdullah Çankaya. Arkadaşlar bunu mutlaka yazılması lazım bunların da. Ve son olarak da burada Tezgel Gülüm e, Hikmet e, Sarıdağlı arkadaşlar mutlaka e, yazılması gereken e, safkan. Şanlıurfa'da Maiden'dan da yine e, çıkmıştı. E, bin dört yüzdü gerçi. Hikmet Sarıdal çıkarttı onu Maiden'dan. O yüzden bu atla e, olan bağı devam ediyor ve e, bir şekilde yazılması lazım. Yani dört ve iki siyah ekürler, on numara, üç ve on beş kırmızı ekürler ve on bir diyoruz. Yalnız bu ayağa e, tabii ki bu ayakta e, şimdi e, sekiz numaralı Ulugöl e, burada ve yedi numaralı Kaçar Veysi e, gibi safkanların da hatta e, bir numaralı Sidarhat gibi safkanlarını düşünmek lazım. E, ona göre burada çok fazla yazmadık. Biraz da A G F oranlarını bekleyeceğiz e, arkadaşlar. E, bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Evet, performansı düşük atlardı dördüncü koşudakiler. Beşinci koşudayız. Şanlıurfa'nın Kurtuluşu koşusu. E, A üç koşu, dört yukarı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, değerli bir koşu. İsmi çok değerli. Ee, inşallah ona layık bir e, koşu olur burada. E, yüz otuz sekiz bin beş yüz liralık bir birinci ikramiyesi var. Yani buradaki üçüncü bir evvelki koşudaki birinciden fazla alıyor bu arada, onu söyleyeyim size. yirmi beş, yirmi altı bin beş yüz burada yirmi yedi bin yedi yüz üçüncü seviyeye veriliyor. Evet, aynı zamanda e, bu koşuda ilk üç e, girecek olanlar da para alacaklar. Arkadaşlar burada çok formda bir tane at var. E, sekiz numaralı Megastar Mehmet Akyavuz'la. E, evet, burada e, bir e, aksilik olmazsa ilk kez koşacak Şanlıurfa'da. E, sıkıntısı sadece bu. Ama Adana iklimini de sevdi. Bu Adana iklimi, Şanlıurfa iklimi hemen hemen aynı. E, bir şekilde şimdi güzel ikramiye var. Bu safkanı getirmişler buradan Adana'da yakın diye belli bir şey. Bu grubun aslında üstünde kalıyor ama Şanlıurfa pistine her at uyum sağlayamıyor. Derin kum var. Ee, zorlu bir pist arkadaşlar ama buna rağmen bu safkanın kalitesi turbo yavrusu zaten. Ee, eğer yadırgamazsa banko. Alternatif bankomuz bizim. Ama üç tane at var burada. Ee, beş numaralı Gümüşkesen arkadaşlar. Ee, Mehmet Doğan'la. Zaten Şanlıurfa pistinde seven bir safkan bu. Ee, birincilikleri de var. Ee, ikinci atımız o. yedi numaralı Mahsun Kral Emrah Sincan'la.
Evet, o da Adana'dan geliyor arkadaşlar. Şansı var mı? Var. Yani Megastar'ın ne kadar şansı varsa bir tık altında onun da şansı. Yani onun yaptığı hatayı ilk e, affetmeyecek isim bu. yedi numaralı Mahsun Kral ve dokuz numaralı Uzayhan diyoruz arkadaşlar. Bakın bu Uzayhan e, çok iyi bir performans yakaladı. Şanlıurfa, Manlıurfa hepsinde iyi koşuyor. E, burada e, en son on Mart'ta e, Hacivat'ın arkasından burunla biliyorsunuz e, Foto'da kaybetti. E, Hacivat'ın birinci oldu, o ikinci oldu. Çok iyi sprint atıyor. Eğer yine sprinti e, iyi ayarlayabilirse bu safkanların uyumsuzluğu da söz konusu olur, olursa ki Gümüşkesen'le bu sefer kapışır. E, o yüzden burası sekiz alternatif banko, e, beş, yedi ve dokuz numaralı safkanlar diyoruz yapmış olduğumuz analiz neticesinde. Evet, siz sayın tahminci arkadaşlara ve üyelerimize duyurulur. Maiden bir koşudayız şimdi. altıncı koşu, dört yaşlı Araplar bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada e, bin yedi yüz metrede on tane safkan var ve günün teki var burada. dört numaralı Badıllı Rüzgar Yunus Çelikbaş'la arkadaşlar bizim bugünkü bankomuz. Zaten Şanlıurfa e, pistinde olan bir e, safkan bu. Seviyor Şanlıurfa'yı da, artık zamanı geldi. Maiden'dan çıkacaktır. Yunus Çelikbaş da bu atı seçmiş zaten. Diğer birçok atı binmiş burada. E, bu gruptaki. E, burada e, diğerlerinin e, önünde bu safkan artık zamanı geldi arkadaşlar. E, dört numara Badıllı Rüzgar'ı bizim e, bankomuz. Bunun rakibi bize göre Tospik, o da bu vatandaş, apranti vatandaş biniyor. Ahmet Hasan Bayar biniyor. Yani bu da İsa Akyavuz'un bindiği Bensu falan var e, da. Evet, e, Tatvan İncisi var tabii. Son Nisan ablası var ona bakarsanız. Ama dediğim gibi burada Yunus Çelikbaş hepsini hemen hemen bilmiş. E, tadına bakmış. E, burada Badıllı Rüzgarı'yla çıkartacaklar arkadaşlar. dört numara bankomuz bizim. Yedinci koşudayız şimdi. E, şartlı beş, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre e, çıkacaklar. Evet, e, burada da e, şimdi şöyle söyleyeyim, çok kolay gibi böyle gözüken aslında çok zor iki tane ayağa geldik. Son iki ayak. E, burada sekiz numaralı Yetimoğlu Necmi Altın'la bize göre çok şanslı. E, ilk atımız bizim. Alternatif banko değil ama ilk üç atı beş at vereceğiz ama ilk üç atı mutlaka yazın. Çok at yazmak istemeyen arkadaşlar için. üç numaralı Francis Horse Mehmet Emin Doğan'la ve bir numaralı Broadback Mehmet Doğan arkadaşlar. Mutlak düzeyde bu üç atın yazılması gerekiyor. Arkasından altı numaralı Rocky Girl Ali Şenbahar'la ve beş numaralı Hat Demirkır Halil İbrahim Akkaya'yla mutlaka yazılması gereken safkanlar. sekiz, üç, bir, altı, beş diyoruz. sekizinci koşudayız. Son koşu artık. Handikap on altı bir koşu bu.
Ee, burada dört ve yukarı yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. on beş tane safkan var. Burada da altı atımız var. Dediğim gibi ilk üç atı mutlaka yazalım. Ekürler burada çok ön planda. dokuz numaralı Eğilmiyri, Mehmet Doğan ve yedi numaralı Dumrul, Necmi Altın'la e, burada çok şanslılar. üç numaralı Baba Mercan, Menderes Avşar'la arkadaşlar. Burada e, eğer baktığımız zaman altmış bir kiloda olsa Kaysberg temsilcisi e, Şanlıurfa'da, e, Şanlıurfa'da Mehmet Ali Aktürk'le yine bir e, birinciliği gözüküyor. Ama bugün Menderes Avşar biniyor. Evet, beş numaralı Güneş'i gördüm Burak Bektaş'la. bir numaralı Komet, e, burada Mustafa Işık'la arkadaşlar. Bu Komet de e, biz devamlı veriyoruz, veriyoruz, veriyoruz. Yani bugün e, zorlu bir gruba da geldi. E, yani altmış beş handikap puanı olduğuna bakmayın. Ama gelebilir de. Burada e, en son yine Mustafa Işık'la bir Şanlıurfa'da beşincilik yaptı. E, Buğrahan, Hilvan'ım, Çelik Mavi, Kestebatan'ın arkasından e, ciddi fark yedi. E, yaklaşık kırk boya yakın bir fark var burada gözüken. E, otuz beş boy falan yani. Evet. Ama dediğim gibi dikkat etmek lazım. Böyle gruplarda e, bakarsınız sivrilebilir. on iki numaralı İbiş Bey diyoruz. İsa Akyavuz'u zaten bizim tuttuğumuz bir safkan. İbiş Bey, İbiş, İbiş Bey gibi koştuğu anda bu grubu geçer arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Bir üzerine İsa Akyavuz'u bindirmişler. Ve son olarak da on dört numaralı Kralcamız diyoruz. Burhan Sarıdal'la. dört, beş ve sekiz Ekürler on. Çok özür dilerim. dokuz ve yedi. dokuz ve yedi bir evvelki koşu gitti. dokuz ve yedi Ekürler üç, beş, bir, on iki ve on dört diyoruz. Evet, dokuz ve yedi Ekürler başta olmak üzere üç, beş, bir, on iki ve on dört diyoruz. Evet, Şanlıurfa ile ilgili görüşlerimiz burada sona eriyor arkadaşlar. İzmir ile ilgili de videomuz yayında. Diğer yabancı yarışları da izliyorsunuz zaten. Herkese bol şans diliyoruz. Bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Hoşçakalın.